Merhaba. Hoş bulduk. Çocuklar nasılsınız? Allah iyilik versin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sınıf çok zeki, çalışkan, belli. Değil mi öğretmenleri? Nasıl, okulu seviyor musun?
Evet.
Cumhuriyet Bayramımız geçen haftaydı. Nasıl kutladınız? Gösteri yaptınız. Cumhuriyet ne demek peki o zaman?
Türklerin savaştan sonra kazandığı kuruluştan sonra olan bayram.
Evet. Aferin sana.
Parla gelen yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolun Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın.
Tebrik ediyorum. Ben bu sınıfı tebrik ediyorum. Siz hiç çök, kapan, tutun tatbikatı yaptınız mı?
Evet.
Bir tatbikat yapalım mı?
Evet.
Evet, deprem başladı. Başları koruyun, başları. Aferin be, bu sınıf çok eğitimli. Tebrik ediyorum sizi.